Nerede unuttun hayallerini ya da neler unutturdu hayallerini?
Yani hayallerimi bir kere İstanbul ve bu kapital düzen ve e, survive etme durumu unutturdu. Çünkü günün sonunda yaptığın işte bir hayatta kalmaya çalışıyorsun ya, hayatını idame ettirmeye çalışıyorsun. E, Bir taraftan ne bileyim kiranı ödüyorsun, bir taraftan köpeğine bakıyorsun, bir taraftan bir sene sonrayı da planlamaya çalışıyorsun. Aslında çocuksu bir hayal kurmak beni bugünlere getirdi. Ama o hayallerim hep tabii Eskişehir'de, küçücük bir şehirde, e, anneannemin evinde, annemin evinde, konservatuvar okuma hayalleri kurarak, işte ne bileyim bir gün anneannemleri tatile götüreyim hayalleri o masumca ve onu yapacağına inanan bir şekilde yola çıktım ve çok şükür bugünlere geldim. Ama şimdi o hayaller nasıl bitiyor biliyor musun? Hani dediğim gibi bir, bir çarkın içine giriyorsun ve o çarkta dönmeye ve devrilmeye başlıyorsun ve hani o çarkın içinden çıkmak, kendine dışarıdan bakmak, tekrar hayallerim neydi, ne istiyorum, kendimi nerede görmek istiyorum sorularını sormaya başlamak ve cevapsız kalmaktı.